Herkese merhaba. Ankara Oto Fiat Servis Danışmanı Buket Mert ben. Bugün sizlere servis alanımızı tanıtacağım. Buyurun başlayalım. Şu anda servis araç kabul alanında bulunmaktayız. Siz değerli müşterilerimiz yan taraftaki alandan servisimize giriş yaparsınız. Aracımızı buraya bıraktığınız zaman vale arkadaşlarımız araçlarınızı alırlar. Yan tarafa servis kabul alanımıza araçlarınızı çekerler. Ardından aracımızın geçmişini kontrol etmek, iş emri açma işlemlerini başlatmak üzere servis danışmanlarımızın olduğu bölüme doğru birlikte e, vale eşliğinde gelirsiniz. Buyurun gelin alanı birlikte görelim. Sizinle birlikte bilgisayar başında aracımızın geçmişini inceledikten ve aracımızla alakalı yapılacak işlemlerin ön görüşmesini yaptıktan sonra yine sizlerle birlikte araç başına geçip aracımız üzerinde canlı incelememizi de yapıyoruz. Araç başında incelememiz bittikten sonra iş emriniz açılır ve imzalarınızı alırız. İmzaları aldıktan sonra sizi daha konforlu alanımız olan bekleme alanımıza yönlendiririz. Orada bütün ikramlıklarımız da mevcuttur. Siz istirahatinizi yaparken aracınızın işlemlerine biz de burada başlarız. Siz değerli müşterilerimizi bekleme alanına aldıktan sonra biz servis danışmanlarınız aracınıza herhangi bir şekilde yağ, kir bulaşmaması adına araç giydirmelerini yaptıktan sonra aracımızı servis alanına alırız. Buyurun birlikte servis alanında inceleyelim. Şu anda servis mekanik atölyemizdeyiz. Aracınızın işlemleri bu atölyemizde gerçekleştirilmektedir. Uygun lift ve uygun teknik uzmana aracınız teslim edilir. Yapılacak işlemler danışman tarafından teknik uzmanla görüşülür, detaylı bir şekilde anlatılır. Sizin talepleriniz doğrultusunda işleme başlanır. Teknik uzmanlarımız araç başında incelemesini yaptıktan sonra değişmesi gereken yedek parçaları teslim almak üzere tamamen Tofaş'ın standartlarına uygun orijinal yedek parçaları alacakları yedek parça birimimize gelirler. Teknik uzmanlarımız sizlerin belirttiği şikayetler üzerine aracı inceledikten sonra kendi tespitlerini de yapmak üzere aracımızı cihaza bağlarlar. Gerekli bütün incelemeleri yaparlar. Ekstra bir sorun tespit edilirse eğer sizlerden onay almak üzere biz servis danışmanları sizinle irtibata geçeriz. Onayınız verildikten sonra teknik uzmanımıza onayları belirtir, işlemleri yapmasını talep ederiz. Aracımızın tüm işlemleri tamamlandıktan sonra son kontrollerinin yapılması için aracımız kalite kontrol alanımıza alınır. Kalite kontrolü de yapıldıktan sonra vale tarafından aracımız yıkama birimine alınır.
Burada iç ve dış temizliği yapılan araçlarımız yine valelerimiz tarafından teslimat alanına getirilirler. Şu anda teslimat alanımızda bulunmaktayız. Mekanik işlemleri ve yıkama işlemleri biten araçlarımızın teslimatları buradan müşterilerimize yapılmaktadır. Sağlıklı günlerde kullanın. Sizleri de en iyi ve en kaliteli hizmeti almanız için Ankara Oto Fiat servislerimizde bekliyoruz.